Müvekkilimiz Yağmur Aşık'la evlendiği tarihe kadar ekonomik sorunu olmayan, müreffeh bir yaşam süren, muteber, basiretli bir tacir ve kişi iken, evlendikten sonra tüm varlıkları çeşitli hile, desise ve dolandırıcılık eylemleriyle Yağmur Aşık ve birlikte olduğu başkaca kişiler tarafından adeta buharlaştırılmış ve evlendiği tarihe kadar hiçbir ekonomik ve adli sorunu bulunmayan Emre Aşık, birçok ceza davaları, icra takipleri ve suçlamalarla karşı karşıya kalmıştır. Gelinen son aşamada ise Yağmur Aşık, Emre Aşık'ı öldürmek ve olduğunu zannettiği mal varlığını ele geçirmek adına tetikçi arayışı içerisine girmiş, silah temin etmiş, hatta Emre Aşık öldürüldükten sonra gömüleceği yer dahi tespit edilmiştir. Konu hakkında Düzce Cumhuriyet Baş, Başsavcılığınca yapılan hazırlık soruşturması sonrasında Yağmur Aşık ve birlikte hareket ettiği diğer şahıs hakkında Emre Aşık'ı öldürmeye teşebbüs edildiği iddiasıyla kamu davası açılmış, sanıkların yargılanmasına Düzce Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlanılmıştır.
Öncelikle şunu belirtmek isterim ki evlilik birliği dahilinde gözüken bu evlilik bir tamamen bir kumpastır. Etrafımda uyaranlar, aynı şekilde ailelerim, arkadaşlarım beni defalarca uyarmasına rağmen onları maalesef dinlemedim. Hata yaptım. Bu süre zarfında etrafım boşaltıldı ve yalnız bırakıldım. Bu planlı ve bilinçli bir şekilde yapıldı. Bu sürede de dolandırıldım. Şirketimin, şirketimin içi boşaltıldı ve e, imzam taklit edilerek çekler ve önemli dosyalar imzalandı. Ailem, avukatlarım, bakıcılar, okul öğretmenleri ve ben Yağmur tarafından defalarca tehdit edildim. Çirkin iftiralarla itibarım yerle bir oldu. Ben de en sonunda sizin gibi adıma düzenlenen cinayet planlarıyla şaşkınlık içinde, hayretler içinde şahit oldum. Şimdi söylemek istiyorum ki buradan Allah'a bir can borcum var. Allah'tan başka da kimseden korkmuyorum. Bu, bunun yanlış bir evlilik yaptım ve bunun bedelini ağır şekilde ödedim. Ancak bunu çocuklarımın ödemesine asla izin vermeyeceğim. Bu vesileyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti, devletine, hükümetine, adaletine ve kolluk kuvvetlerine güvenim tamdır. Haklı olmuş, haklı olduğum davada Adaletin en kısa zamanda tecelli edeceğine inanmaktayım. Teşekkür ederim.
Son durumla ilgili e, merak ettiklerimiz var. Bazı isimler e, gün yüzüne çıkmaya başladı. İkinci bir tehdit, ölüm tehdidine dair de e, bilgiler var. Bu konuyu biraz daha ayrıntılı anlatabilir misiniz? Ne oldu tam olarak?
Ee, öncelikle zaten e, Düzce'deki bir e, kasten adam öldürmeye teşebbüs e, konusuyla bir eylem planlanmış. Bu şu anda dava aşamasında Düzce iki Ağır Ceza'da değerli meslektaşımın da bahsettiği gibi. Daha sonra da Düzce Ağır Cezası'ndaki sanıklardan bir tanesi olan ve adı da basında çok fazla e, zikredilen, beyanlarda bulunan, e, röportajlarda bulunan Erdi Sungur bana ulaştı. Ve e, ikinci bir öldürme eyleminin gerçekleşebileceğini, bu e, eylemi de planlayan kişinin ismini de bizle paylaştı. Ancak biz e, savcılığa intikal etmeden kendisi ihbarcı olarak bunu kolluk güçleriyle paylaşmış ve bunun üzerine de bir takım operasyonlar yapılmış, gözaltı işlemleri yapılmış, ifadeler alınmış her iki şüpheliyle ilgili de hem Yağmur e, Sarnıç hem de Baycan Şenürek isimlerini gördük biz.
E, bu süreçte nasıl yaşıyorsunuz? Yani mesela dün o ismi geçen kiralık katil olduğu söylenen kişi e, sizinle ilgili Emre Aşık'ı e, kendisinin deyimiyle söylüyorum. E, Yağmur Hanım'la biz bunu planladık. Eğer o cinayeti gerçekleştirseydik ormanlık alanda buraya gömecektik. Bunu yapacaktık falan böyle alenen e, konuşuluyor. Yani siz nasıl rahat edebiliyorsunuz? Nasıl yaşıyorsunuz? Hani bir e, gerçekten psikoloji durumunuzu da merak ediyoruz.
Ya Allah'tan başka kimseden korkmuyorum. Bir can borcum var. Onu da bir şekilde eğer vesile bir şekilde onlarsa o, o şekilde veririz. Sıkıntı yok ama tabii ki bu haberler arada bir yıpratsa da beni, tekrar ben özellikle çocuklarımla beraber olmaktan, çocuklarımla vakit geçirmekten, onlardan aldığım güçle beraber daha çok motive oluyorum ve tekrar mücadeleye kaldığım yerden devam ediyorum. Dediğim gibi kesinlikle hiç kimseden, hiçbir şeyden korkmuyorum Allah'tan başka.
Daha önce de yine e, söylenmişti aslında. E, çocuklara karşı bir şiddet konusu vardı bakıcılar tarafından. E, onun da onunla birlikte bir de ödediğiniz nafaka, nafaka ile ilgili tabii ki nafaka da ödeniyor haliyle. Onunla ilgili bir silah alınma durumu vardı sanırım. E,
Çocuklarla ilgili ödenen nafakalar her ne kadar e, kaldırılmışsa da hanımefendiye karşı ödenen bir nafaka var ve maalesef hiçbir geçim kaynağının olmadığını beyan ettiği halde e, bir nafaka ödemek zorundayız ve kendi beyanıyla, şüpheli sıfatıyla verdiği beyanında mevcut. Ben temin ettim diyor.
Nafakamın yattığı parayı diyor bankadan gittim, e, kartla çektim ve temin ettim diyor.
Emre Bey.
Yani nafakanın kaldırılmasını tabii ki de biz bu aşamalarda taleplerde bulunuyoruz.
Yine Erdinç Sungur'un açıklamalarında bir domuz olayı var. Araştırmıştır uzun süre. E, izlemişsinizdir mutlaka. Siz evliyken hani böyle planlar kurabilecek biri olduğunu hiç fark etmediniz mi? Yani domuz araştırıyor, insanın kemiğine kadar yiyen ve hiçbir iz bırakmayan bir domuz araştırıyor.
Valla e, en başta söylediğim bir şey vardı. Evliliğim kumpastı. Maalesef o yüzünü göremedim, bana göstermedi. Hep iyi tarafını görmeye çalıştım ama maalesef insanlar e, bu yaşta bile kandırılabiliyor. Çocuğumun annesidir, yapmaz dedim. E, Bazı şeylerine çok güvendim. Güvendikçe de e, bu hale geldim. Burada hata, en büyük hata bende. Çünkü yanımda uyaranlara, aileme, dostlarıma tamamen karşı çıkıp onunla beraber olmak, onunla devam etmek istedim. Ama aile öyle bir şey ki tekrar sana kucak açıyor ve şu anda ben ister inanın ister inanmayın e, ablamların verdiği parayla bazı şeyleri ödüyorum. Ablamların verdiği parayla nafakayı ödüyorum. E, bu şey bu dönem bu şekilde gidiyor. E,
Şirketle ilgili bir detay da paylaşmıştınız. Yani dolandırıldım, e, şirketimin içi boşal-, boşaltıldı diye.
Evet.
Orada tahminen ne kadar bir kayıp var, ne kadar dolandırılmış olabilirsiniz?
Siz biliyorsunuz zaten, rakamı da biliyorsunuz.
Tabii tabii. Biz, e, biz yaklaşık orada on on beş milyonluk bir e, kayıp olduğunu e, şimdiye kadar tespit etmiş durumdayız.
Levent Bey cevap versin bunu.
Ve e, şirketin içinin boşaltılmasıyla ilgili e, operasyonlarda her türlü hile, desise ve e, hırsızlama yöntemlerine başvurulduğunu e, biliyoruz. Aynı zamanda e, şirketin içi boşaltılırken e, sadece bildiğimiz anlamda e, hile ya da dolandırıcılık eylemleri değil, aynı zamanda teknik yöntemler ve uluslararası e, kredi kartı e, dolandırıcılığına kadar giden bir e, süreç söz konusu. Yağmur Aşık'ın ve onun birlikte hareket ettiğini düşündüğümüz insanların bir e, organik yapı içerisinde, yani bir bağlantılı yapı içerisinde birlikte hareket ederek biz bu eylemleri gerçekleştirdiklerini düşünüyoruz.
Çok özür dileyerek araya gireceğim. Bir örgüt bağlantısı mı olduğunu düşünüyorsunuz?
Tabii. Şimdi örgüt bağlantısı zor olabilir ama e, örgüt e, anlayışı ya da yapısı içerisinde olmadan ama belli kişilerin ve belli teknik desteklerin e, alınması kaydıyla biz bu işlemlerin yapıldığını düşünüyoruz. Çünkü e, en büyük problemlerden bir tanesi yaklaşık beş yüz bin e, euro civarında bir kredi kartı dolandırıcılığı söz konusu. Aslında bu e, ciddi de bir eylem, büyük de bir eylem. E, bu hiç Türkiye'de bulunmamış ya da e, hiç Emre Aşık'ın oteline gelmemiş insanların kredi kartı numaraları ve bilgileri tedarik e, edilip onların hesaplarından mail order dediğimiz bir sistemle e, yaklaşık beş yüz bin dolara yakın, beş yüz bin euroya yakın e, bir e, paranın çekilmesiyle ilgili bir dolandırıcılık olayı.
Bir yanlış anlaşılma olmasın diye sormak istiyorum. Yani e, bu süreç başladığından bu yana maddi olarak kaybınız on on beş milyon liralık bir kayıp mı olarak, yani böyle mi telaffuz etmek gerekiyor?
Yani on on beş değil, on beş ile yirmi arası bir kaybım var.
Size tahmini
Evlenmeden önce hiç ben haciz ya da e, haciz filan ne şey bilmiyorum ben, avukat, savcılık nedir bilmiyorum.
E, evlenmeden evvel
Evlendikten sonra e, icralar, e, hacizler,
İcra.
davalar
e, davalar, hiç açılmamış davalar görüyorum. Alanya icradan, Alanya'dan biz ne yaptık ne ettik bir bakıyorum. Yağmur'un benim imzamı taklit ederek çek, çek kestiği, düzenlemiş olduğu çekte e, iş oraya kadar gidiyor filan.
düzenlemiş.
Şimdi bütün o dosyalar da e, daha da hızlanıyor. E, ama tek başına yapmıyor. Yağmur'un arkasında bir e, örgüt demeyelim de bir çetesi var.
Emre Bey, peki hem eski eşiniz hem çocuklarınızın annesi. Sizin neden canınızı almak istiyor? Yani ben davayı en başından beri takip ediyorum. Çok düşündüm, bir mantıklı bir cevap bulamadım. Siz bulabildiniz mi?
Valla altmışa altmış beşe altmışa altmış beşe yakın bir davamız var.
Bir saplantı mı diyebiliriz?
E, ya toptan çözmeye çalışıyor şeyi, olayı. E, hem çocuklarımı alırım, bir, bir taşla üç beş kuş vururum diye düşünüyor herhalde. E, ben de anlam veremiyorum yani. E, onun dışında ne olabilir?
Bir takım ihbar mesajları, mailler, e, sosyal medya vasıtasıyla birçok şey ulaşıyor. Bir tanesinde şöyle bir e, yazı geldi bize. Emre Bey öldüğünde, öldürüldüğünde takdir edersiniz ki boşanma davası kesinleşmiş olmayacak bu süreçte. Çocuklar otomatikman anneleri Yağmur Aşık'a kalacak. Ee, ve mal rejimi davamıza sebep e, şu an Yağmur Hanım'ın ikamet ettiği ve kendisine dava sürecince özgülenen ev ve işte artık neyi kalmışsa bunlar Yağmur Hanım'a kalacak mantığıyla hareket ettiğini ve bu sebeple hem Emre Bey'den kurtulup hem de kalan artık nesi varsa onlarla çocukların kendisine kalmasını hedeflediği söyleniyor. Tabii bu gelen bir e, ihbar niteliğinde bir yazı. Ama tabii e, görünen o ki bu bir kez Düzce'de oldu. Belki daha önce defalarca teşebbüs edildi, bilemiyoruz. Bu sadece bizim tespit edebildiğimiz. Orada da şansımız yaver gitti. E, ikinci de işte geçtiğimiz günlerde gerçekleşti. Bir üçüncü olur mu? Allah bilir. Yani ona artık e, kanaat getiremiyoruz. Ama e, üstadım müsaade ederse bir hukukçu olarak şunu söylemek isterim.
Emre Bey ve yakınında kim varsa tehdit ediliyor. Yani ben zaten e, Emre Bey'in sürekli az önce kendisinin de bahsettiği gibi ben e, evet tabii bakıcılar, bakıcılar darp edildi, okuldaki öğretmenler, çocukların okul müdüresi ve hepsinin ifadeleri var zaten.
Bakıcılar, okul öğretmeni, okul öğretmenleri.
Onların da kendi şahsi e, davaları devam ediyor bu süreçte. Onlar da şikayetçi oluyor. Şikayetçi olunca yine tehdit ediliyorlar.
Yani bizim burada size konuştuğumuz her şey dava dosyalarına girmiş, e, şahitli, ispatlı, delilli şeyler. Yani biz ist-, e, iddia üstüne ya da iftira üstüne konuşmuyoruz.
Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldıktan sonra Yağmur Aşık işte çocuklarını da çocuklarınızı da yanına alıp işte bir röportaj veriyor ve çocukların da oradaki psikolojik durumu bayağı vahim durumda. Ne söylemek istersiniz?
Ya şu an pedagog süreçleri devam ediyor zaten. Ee, özellikle Erol ve Elvin bu süreçten etkilendi ama her geçen gün daha iyi oluyorlar. Ee, her geçen gün kendilerini e, güvende hissettikleri için e, gelişimleri de ona göre hızlı bir şekilde, değişimler de aynı şekilde devam ediyor. Çocuklar hakkında e, hiçbir sıkıntı yok Allah'a çok şükür. İlk başta mahkeme usul gereği anneye veriyor. Anneye verdikten sonra e, ben en zor dönemimi geçirdim. Yaklaşık bir dört beş ay almak için çok uğraştık. Çok şeyler geliyordu çünkü bize. Komşulardan geliyordu, e, bazı yerlerden geliyordu, fotoğraflar geldi, şey geldi. En sonunda e, dadı darp ederken bir görüntüleri oldu Elvin'in. Ondan sonra biz tekrar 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 işte çocukların e, can güvenliği yerinde değil falan diye itirazlarda bulunduk. Sonra ikisini aldım. Ardından birkaç ay sonra da Eslem'i aldım. Şu anda e, çok daha iyiyim. Nefesim, nefes aldım. Önüme bakıyorum. Geçmişte bazı hatalar yaşadı. Ben de yaptım hataları. Çok fazla geçmişe bakmadan e, önüme bakmak istiyorum. Çocuklarımla beraber gelecekte mutlu bir yuva kurup e, mutlu bir hayat yaşamak istiyorum.
Sizin yanınızda çocuklar.
Evet, çocuklar benim yanımda. Çok şükür.